Nilüfer Belediyesi'nin öncülüğünde Nilüfer Belediye Spor Kulübü ile Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği işbirliğiyle düzenlenen ve 2 gün süren 12. Görükle Balkan Panayırı büyük katılımla gerçekleşti. Görükle Göçmen Konutları Pazar alanında gerçekleştirilen panayır bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. Etkinliğin ikinci gününe Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir de eşi Nuray Özdemir'le birlikte katıldı. Başkan Şadi Özdemir etkinlikte panayır alanında esnaf ve vatandaşlarla da bir araya gelerek panayırın coşkusuna ortak oldu.
Bölgemizin insanları, Nilüferliler, artık iki gündür süren etkinliklerimizin sonuna doğru geldik. Her şey çok güzeldi. 2 gün boyunca gayet keyifli, eğlendik, bir arada olduk. Bunu tabii tekrarını da yapacağız. Bu etkinliklerde tabii konu komşuyu da biraz gürültüye boğduk. Onun için rahatsız ettiğimiz komşularımızdan özür diliyoruz. Onların hoşgörüsüne sığınıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Nilüferlilere yakışır bir izleyici kitlesi oluştu burada. Beraber keyifli, güzel, doğaya, çevreye saygılı insanlardan oluşan, birbirine saygılı insanlardan oluşan bir topluluk var burada. Onun için sizleri de çok sevdiğimi söyleyeyim.
Adeta bir karnaval havasında geçen panayırda katılımcılar hem alışveriş yapma imkanı buldu hem de müzik ve eğlence dolu etkinliklerle keyifli vakit geçirdi. DJ Ufuk Sarıkaya'nın performansıyla başlayan panayırda geceye damgasını vuran isim Balkan müziğinin sevilen sanatçısı Vanya oldu. Vanya sevilen şarkılarını hayranları ile birlikte seslendirerek keyifli bir konsere imza attı.